Bugün odamı değiştiriyorum çünkü üst katta kalırken klimadan dolayı bayağı şikayetçiydim. Arigatou gozaimasu. Danslar var. Bunlar da yine aynı fiyat. Japon geleneksel desenleriyle yapmışlar tasarımını. Hepsini böyle ciltlemişler zarar görmemesi için. Taşlar, antik şeyler, tarihi kalıntılar hepsi inanılmaz görünüyor. Çok sevdim, çok beğendim. Japonya'daki McDonald's'larda ketçap mayonez verilmiyor. Japon erkekleri asla böyle davranışlar sergilemiyorlar. En en kötüsü seni seviyorum bile demiyorlar dedi. Herkese Tokyo'nun dördüncü gününden selamlar arkadaşlar. Bugün yine Shibuya tarafına gideceğiz ve Japon bir arkadaşım var, Arisa. Onunla buluşacağım ve bütün gün onunla geçireceğim. Japon biriyle Japonya'da gezmek nasıl olurdu bilmiyorum ama bugün göreceğiz. Şimdi yine dün geldiğim kahvaltıcıya geldim ama başka bir şey yiyeceğim bu sefer. Öyle şimdi tekrar menüyü göstereyim. Arigatou gozaimasu. Bunların geleneksel hot cake dedikleri bir e, kek gibi bir şey var. Böyle pankek gibi duruyor ama sanki kek gibi de duruyor. Tam çözemedim. Bundan denemek istiyorum. Yanına da kahve söyleyeceğim. Böyle biraz daha değişik görünüyor. O iki üç gün önce yediğim pankekten biraz daha farklı duruyor. Daha kek gibi bir yapısı var ama çözemedim. Aynı değil bence. Şimdi tadına bakacağım. Kahvaltıcıdan çıktım. Ben orayı çok sevdim ya. Bir de iki gündür üst üste gidiyorum diye galiba beni böyle çok sevdiler. Kupon falan verdiler. Belki yarın da kahvaltıya oraya giderim. <laughs> Çünkü kahvaltıda böyle hani bizdeki kahvaltı kültürü diğer kültürlerde çok fazla olmadığı için normal yemek tarzı şeyler çok yiyemiyorum. Bu arada bugün küçük çantamı taktım. O yüzden tripodu alamadım yanıma. Diğer çantam dün siyah bir tane şort giymiştim ya. Normal bez çantam siyah şort boya vermiş ona. O kadar üzüldüm ki çok severek almıştım. Yine Asakusa tarafında birazcık vakit geçireceğim. Sonra arkadaşımın yanına geçeceğim. Bugün odamı değiştiriyorum. Çünkü üst katta kalırken klimadan dolayı bayağı şikayetçiydim. Gittim söyledim. Bugün beni başka odaya, aşağı yatağa aldılar. Yani alttaki yatakta yatacağım ranza olduğu için. Hem sürekli üste çıkmak zor oluyordu benim için. Şu olay çok kötü değil mi ya? Hani bizde at arabaları var ya, burada böyle güçlü kaslı adamlar onları böyle dolaştırıyorlar.
Bence çok saçma bir şey ya. Ve insanlar bunu kabul ediyor. Orası da çok ilginç. Burada böyle geniş alışveriş merkezleri görmek çok zor. Burada birazcık fiyatlara göz gezdirdim. Burası hem turistik bir yer, hem alışveriş merkezi, hem de butik markaları olduğundan sanırım birazcık fiyatları pahalı geldi bana. Ve tarzlar da bir garip, böyle teyze tarzında şeyler var. Mesela burada ayakkabılar indirimdeymiş. Adidas'ın bu ayakkabısı dört bin dokuz yüz doksan yen. Bunlar da yine aynı fiyattalar. Vanslar var. Bunlar da yine aynı fiyat. İndirim varmış. Türkiye'ye kıyasla ucuz mu pahalı mı bu fiyatlar bilemedim. Ama Kore ile hemen hemen aynı olduğunu söyleyebilirim. Bunlar fena değilmiş. Bunlar da sekiz bin yen. Burada da Adidas Stan Smith'ler var. yedi bin yedi yüz. Modeline göre değişiyor fiyatlar. Böyle. Pembe kalpli mesela bayağı uygunmuş fiyatı. Converse'ler var. Bunlar da yine yedi bin yene var. beş bin altı yüz yene var. altmış üç bin won yapıyormuş. Yani bilmiyorum, sanki Kore'den bir tık ucuz gibi geldi. Ama bunlar indirimde görünüyor. Türk lirasıyla da bin iki yüz altmış T L gibi bir şey yapıyor bugünün kuruyla. Burada da Nike'lar var. Bunlar Air Force'lar galiba. Fiyatları bu şekilde. Sanki Kore'ye nazaran bir tık uygun gibi geldi ama bu mağazaya özel mi onu tam bilmiyorum. Burada dün parktayken sinekler beni öyle bir yemiş, öyle bir yemişler ki Kore'deki sinekler de mahvediyor. Yedikleri zaman şu kadar bir şişlik oluyor. O kadar kaşınıyor ki şu an bacaklarım, size anlatamam. Ve böyle dokunduğunuz zaman acıyor. Bu arada benim kaldığım bölge kırtasiyeleriyle meşhurmuş ve böyle geleneksel çok eski kırtasiyeler falan da var vintage tarzında. Son gün vaktim kalırsa oraları da gezmeyi düşünüyorum. Çok değişik şeyler bulabilirim belki. Böyle minyatürler falan var, çok şeker. Kalemlere ilgisi olan arkadaşlar var. Onlar için olsun bu da. Bakın burada kalemler var. Fiyatları biraz pahalı. Mesela üç bin beş yüz yen. Japon geleneksel desenleriyle yapmışlar tasarımını. Markayı bilmiyorum. Platinum mu? Bilemedim. Japon markası mı yoksa başka bir şey mi? Lamy var. Bunlar da dört bin dokuz yüz elli. Ya pahalı değil mi? <laughs> Kalem sadece düşününce ama Elif, izliyorsan bu videoyu, bu bölümü çok seveceksin büyük ihtimalle. Lütfen çıldırma. <laughs> Böyleleri de var. Aslında çok güzel hediye edilebilir. Fiyatı da uygunmuş mesela. Bilmiyorum bu marka iyi mi değil mi ama aa, Platinum Japan diyor. bin dokuz yüz on dokuz. bin altı yüz elliymiş burada fiyatı da. Yüzlerce dolma kalem var.
Şu çok dikkatimi çekti. Çok değişik duruyor. Yanlarında mürekkebi veriyorlar mı acaba? Onu bilmiyorum ama mürekkep şunlar galiba mürekkepleri. Tebrik kartları, notlar falan. Çok şeker. üç yüz otuz yen. Alın bu bilgiyi, ne yaparsanız yapın. Arkadaşlar, Japonlara dair bir şey öğrendim. Abartısız kalem kutu taşıyan herkesin kalem kutusunda bir tane şöyle küçük cetvel oluyor. Neredeyse cetveli olmayan hiçbir arkadaşım yoktu sınıfta ve o kadar garibime gitmişti ki bunu öğrendiğimde. Böyle bir kültürleri var ve mutlaka şöyle on beş santim küçük bir cetvel yanlarında taşıyorlar ve not aldıkları zaman da gerçekten düzenli bir şekilde yazıyorlar, düzenli bir şekilde not alıyorlar, gerekirse cetvel kullanıyorlar falan böyle. Şeffaf çantalar var bir sürü. Şeffaf cüzdanlar falan da var. Aradığınızı daha kolay bulmak için sanırım. Güzelmiş, beğendim. Birazcık da kitapçı gezmek istedim. Sadece bu katı kitapçı yapmışlar. Kapaklarına falan bakmak bile enteresan geliyor şu an. Sadece mangaları ters sanıyordum ama kitaplar da böyle ters ve yukarıdan aşağı yazıyorlar kitapları galiba. Ya da böyle mi okuyorlar? Bilen varsa yazsın. Çok ilginç ya. Bunlar çocuk kitapları galiba. Ama bunlar böyle düz. Yani bizdeki gibi tersten yapmamışlar. Burada da böyle mangalar var. Hepsini böyle ciltlemişler zarar görmemesi için. Yüzlerce, binlerce manga var. Aa, Tokyo Revengers varmış. Burası full manga. Çılgınca bir manga okuma alışkanlıkları olduğu için Kore'de de öyle, manga olsun, webtoon olsun, Japonya'dan ya da Kore'den çıkma. Bunları inanılmaz derecede tüketiyorlar. Kitap okuma alışkanlığı için çok iyi bir şey bence ve ben de üç tane manga okudum şu ana kadar. on iki tanesini kuzenimden <laughs> ödünç almıştım ve o kadar iyiydi ki gerçekten hayatınızda hiç manga okumadıysanız bir şans verebilirsiniz. Hani okuma alışkanlığı kazanmak istiyorsanız mangalarla bir başlangıç yapabilirsiniz. Yetişkin dergileri vesaire de bulabiliyorsunuz. Bu arada benim okuduğum manga Death Note'tı. on iki ya da on üç tane kitabı vardı diye hatırlıyorum. Hepsini okudum ben. Onun dışında sarmallar, sarmalları anlatan bir manga da okumuştum. İsmini hatırlayamadım. C ile başlıyordu da şuraya bir yere yazarım ismini. dört beş tane kitaptan oluşuyordu o galiba. O da bayağı iyiydi. Onu da öneririm. Onun da ilginç bir konusu vardı. Sarmallar vesaire güzeldi. Buralarda böyle eşcinsel Mangaları vesaire de oluyor. Tokyo L G B T konusunda bayağı ileride Kore'ye nazaran. Bunu da söylemem lazım. Şöyle çok değişik bir dükkana denk geldim. Baksanıza burada böyle maket yapıyorlar galiba. Sanırım workshop falan veriyorlar ve bu maketlerden yapıyorlar. Çünkü sandalyeler var böyle. Shiseido mağazasına denk geldim. Şunu biliyorsunuzdur, bayağı meşhur. Fiyatına bakacak olursak yedi bin beş yüz göz için olan, diğer yüz için olan da on bir bin beş yüz ama elli milim olanı, küçüğü de varmış. Bayağı ürünleri var. Türkiye'ye nazaran ucuz mu, pahalı mı bilemedim. Mesela şöyle bir kremleri var. Bu da yedi bin yüz elli yen. Pahalıymış ha. Buranın standartlarına göre de pahalı bence. Yürüyen merdivenlerde solda bekliyoruz. Sağdan inmek isteyenler iniyorlar. Şimdi Shibuya bölgesine geldim yine arkadaşlar. Arkadaşımla Harajuku'da buluşacağız. Shibuya'ya yirmi dakika yürüme mesafesinde. Ben de yürüyeyim dedim. Bu arada hava yine otuz üç derece ve sanırım birisi fenalaşmış yolda. Yabancı bir kız işte yerde yatıyordu. Yanında Japonlar falan vardı. Hemen direkt ambulansı aramışlar. Burada galiba ambulans ve itfaiye bir oluyor. Ambulansın üstünde Fire Department yazıyordu. O çok ilgimi çekti. İnşallah ciddi bir şey yoktur. Büyük ihtimalle sıcaktan fenalaşmış olabilir diye düşünüyorum. Çünkü çok sıcak. Eğer ki aranızda moda okumayı düşünen, modaya ilgisi olan insanlar varsa bence mutlaka Tokyo'ya gelmeniz lazım. Burada ilham alabileceğiniz o kadar fazla şey var ki. Tasarımcılar, illüstratörler falan. Onlar için Tokyo gerçekten cennet diyebilirim. Sanata verilen değer de bayağı bir üst seviyelerde. Burada böyle bir etkinlik var sanırım. Herkes fotoğraf, video falan çekiyor. Konser gibi bir şey mi? Tam olarak ne anlayamadım ama. Japon arkadaşımla buluştuk. Onunla bir kahve içtik. Şimdi etrafı geziyoruz. Bana böyle değişik yerleri gösteriyor. Elimden geldiğince çekeceğim. Kendisini çok göstermek istemiyor. O yüzden zorlamayacağım. Ama çok uzun süre olmuştu onunla vakit geçirmeyeli. O yüzden güzel vakit geçirdik. Yine sizi güncelleyeceğim. Takoyaki yemeye geldik. Hmm.
천천히 먹어, 천천히.
Hmm. Tadı harika. Çok güzel. Şimdi Japon arkadaşımın önerdiği bir ramenciye geldik. Burada ramen yiyeceğiz. Arigatou gozaimasu. <laughs> Şimdi ramenim geldi. Bunun neyle olduğunu soracak olursanız bu yucalı. Yuca dediğimiz şey de aslında şey, narenciyeli ramen. Öyle söyleyeyim. Şimdi afiyetle yiyeceğim. Ortamı merak edecek olursanız da ortam böyle.
Şu reklama bakın. Yüzsüzler demek istiyor galiba. Çok ilginç. Şimdi çok meşhur, daha önce de size gösterdiğim o Shibuya'daki yaya geçidinin oraya geldik. Burada birazcık böyle fotoğraf, video falan çekelim dedi. Bugün dop dolu, aşırı keyifli bir gün geçirdim. O yüzden çok fazla aktif olamadım YouTube'da. Çünkü arkadaşımla tüm gün gezdik, oturduk, bir şeyler yedik, sohbet ettik. Uzun süredir de görmüyordum. Günlük vlogu burada kapatıyorum. Tam videoyu kapatmıştım ki deli gibi yağmur başladı ve şemsiyem yok. Öyle yürüyorum hostele. Ve biraz önce başımdan bir e, laf atma olayı geçti Japonya'da. otuz beş kırklı yaşlarda birisi böyle bana uzaktan öpücük falan attı. Orta yaş krizi korkunç olsa gerek. Herkese Tokyo'nun beşinci gününden selamlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi son yağmurları başladı burada. O yüzden böyle şemsiyeyle geziyorum her yerde. Kahvaltı edebileceğim bir yer bakıyorum. Asakusa bölgesine <laughs> geldim yine. O şey tapınağın olduğu bölgeye. Japonların sevdiğim yemeklerinden bir tanesi okonomiyaki diye geçiyor. Ya ondan yiyeceğim ya da onların yine deniz ürünlerinden ya da işte bazı sebzelerden yaptıkları bir yemekleri daha var. Tempura'ydı galiba adı. Kore'de denemiştim, çok beğenmiştim. Ya da bundan yiyeceğim. Bundan yersem yanında çorbası vesaire de geliyor. Tempura restoranına oturdum arkadaşlar. Böyle bir havlu veriyorlar sıcak elinizi temizlemeniz için. Ve İngilizce menüleri de var. Şundan yiyeceğim. Çok lezzetli görünüyor. Fiyatı da Special Tempura Bowl. Fiyatı da bin beş yüz yen. Şöyle soğuk bir çay getirdiler. Şimdi yemeğim geldi arkadaşlar. Burada böyle bir miso çorbası var. Burada pilav var, yumurta var. Bunların hepsi kızartılmış. Karides var, biber var, tatlı patates var. Sanırım kalamar var ve bu da galiba patlıcan. Bir de şöyle ufak bir turşu koymuşlar. Şimdi afiyetle yiyeceğim. Kaşık servis etmiyorlar. Sadece chopstick getirdiler. Biber kızartması. Acı değil bu arada. Çok güzel tadı. Tatlı patates. Bu da efsane. Turşu da güzel. Şimdi yedim ve kalktım arkadaşlar. Bugün hava biraz kötü olduğu için bir müzeye gitmeye karar verdim. Şuna bakın. Korkuyorum. Nasıl ya?
Falan. Çok ilginç. Burada da böyle balıklar. Aa, kayıp balık Nemo. Çok tatlı. Böyle bir sürü balıklar var. Bakın kayıp balık Nemo. Burada isimleri vesaire yazıyor ama Japonca. Japonca anlamıyorum. Ginza bölgesine geldim. Vaktin kalırsa git oraları da gör falan dedi arkadaşım. Burası bayağı biliniyormuş. Ay nefes nefese kaldım, merdiven in çık in çık. Böyle masaj, saç bakım yerleri var. Burada da Starbucks Reserve varmış. Ginza'nın sokakları bu şekilde. Japonların en zengin kesimi burada oturuyorlarmış. Böyle alışveriş merkezi tarzında yerler de var. Küçük alışveriş merkezleri. Shabu shabu da çok meşhur Japonya'da. Ben pek sevmiyorum. Benlik değil. Bilirseniz shabu shabu da deneyebilirsiniz. Shabu shabu restoranları da var. Burası da bir kahveci galiba. Bu arada e, iş yerlerinin öğle yemeği saati. O yüzden biraz yoğun galiba kafeler, restoranlar. Da yine böyle mağazalar var. Japonya'da yerlerde böyle hep işaretler var. Bisiklet kullanımı çok fazla olduğu için bu e, ayrımı çok fazla görüyorum. Bir diğer fark ettiğim şey de çok fazla ambulans, polis aracı vesaire geçiyor ve biraz önce metroda ekranlarda hem İngilizce hem Korece hem Japonca hem de Çince duyurular geçiyorlar. Duyurularda şey falan diyorlar işte, Tokyo Emniyet Departmanı olarak güvenlik önlemlerimizi sıkılaştırdık. İşte her yerde güvenlik kameraları vardır. Herhangi bir suçla karşılaşırsanız metro istasyonlarının içinde polisler de var, güvenlik görevlileri de var. Onlarla iletişime geçebilirsiniz diyor. Bölgede böyle. Bakın yine bir tane ambulans bir şey geçiyor. Yani geldiğimden beri sayamadım, öyle söyleyeyim. beş gün oldu ben geleli Tokyo'ya ve o kadar fazla ambulans geçiyor ki. Normal bir şey mi anlamadım. Öte yandan Google Map'in çalışması o kadar çok işime geliyor ki size anlatamam. Gerçekten Google Map'in burada çalışıyor olması müthiş bir şey. Her yere çok rahat bir şekilde ulaşabiliyorum. Sadece ilk gün biraz böyle sıkıntı yaşadım. Ama sonrasında alıştım. Çok rahat bir şehir. Her yerde zaten metro var. Onun dışında Japonlara dair fark ettiğim bir diğer şey de çok çalışkanlar. iki üç kez böyle yürürken elinde laptopla bir yandan yolda yürüyüp bir yandan böyle mail yazan insanlar falan gördüm. İlginçti benim için. Hani orada bir durursun, e, laptopunu açarsın, çok acilse orada yazarsın ama adam hem yürüyor hem mail yazıyor. Acayip bir e, durumdu benim için. Yine ambulans geçiyor. Bayılıyorum.
Şöyle daha fazla essin. Bir de size bir şey daha söyleyeceğim. Dün Japon arkadaşımla buluştum dedim ya. Ona sordum çünkü bayağı bir dikkatimi çekmişti. Sizinle paylaşmadan önce ona bir sormak istedim açıkçası. Ben burada mesela çiftler görüyorum. Hani çift oldukları belli birbirlerine bakışından, gülüşünden falan. Ama asla el ele tutuşmuyorlar, öpüşmüyorlar dışarıda. Yani birbirlerine dokunmuyorlar kesinlikle. Acayip dikkatimi çekmişti ve neden diye sorduğumda arkadaşım bana Japon erkekleri böyle dedi. İşte ben de dedim ki nasıl yani böyle? Yani kimse bir şey demiyor mu falan dedim. Ne bileyim, insan dışarıda bir el ele yürümek ister, bir sarılmak ister falan. Ama e, öylelermiş. Yani aslında şöyle, ben şunu sordum ona. Nasıl yani dedim, hani filmlerde, dizilerde de mi öyle falan dedim. Hayır dedi, filmlerde, dizilerde aslında bakarsan görüyoruz. Orada bir işte skinship var, birbirlerine dokunuyorlar, çok romantikler falan. Ama gerçek hayata baktığımızda maalesef Japon erkekleri asla böyle davranışlar sergilemiyorlar. En en kötüsü seni seviyorum bile demiyorlar dedi. Çok kötü gerçekten. O yüzden <laughs> Koreli erkeklere birazcık Japon kızları ilgi duymaya başlamış. Bunu da öğrenmiş oldum. Japonya'nın trafik ışıkları da böyle görünüyor. Buraya birisi şemsiye asmış. Bunun dışında ışıklarda böyle geri sayım yerine çubuklar var. Çubuklar aşağı doğru iniyor. Daha sonrasında en aşağı doğru indiğinde yanıp sönüyor ve karşıya geçmeye başlıyorsunuz. Bu şekilde. Birazcık daha yolum kaldı. Çok sıcak ya. Esse birazcık daha. Burası da araç kiralama yapabileceğiniz bir yer. Nippon Rent-A-Car. Şöyle minik arabalardan çok görüyorum Tokyo'da. Ve işte teamLab Planets Tokyo'ya geldim. İçeri doğru girelim. Çok kalabalık. Sıra falan da var. Çok ünlü olduğunu duydum. Çok da methettiler. Bir gelip görmek istedim. Bugün ve yarın için tüm biletler tükenmiş. O yüzden buradan bilet alacağım. Pazar gününe akşam yedi buçukla sekiz arası. Biraz tabii erken gelmem gerekecek büyük ihtimalle. yedi gibi burada olurum. Şimdi biletin fiyatına baktığımızda yetişkinler için üç bin sekiz yüz. İnternette de aynıydı fiyatı. Ben buradan alacağım. Pazar günü tekrardan gelirim artık diye düşündüm. Şöyle biletimi aldım. Çantamı önüme taktım çünkü sırtım çok ağrıdı. Birazcık böyle önümde kalsın dedim. Yine yağmur çiselemeye başladı. Zaten bayağı bir rüzgarlı. Şimdi bir tane Ginza bölgesinde yine ücretsiz bir tane müze buldum. Yorumları falan da güzeldi. Hava böyle olduğu için bence bugün müzeye gidebilirim gibime geliyor. Ve birçok yeri de gezdim hava güzelken. İyi ki de öyle yapmışım. Çünkü benim için hem video çekmek hem şemsiye taşımak inanılmaz zor. O yüzden <laughs> müze gezmek en mantıklısı gibi geliyor şu an. Şimdi metro istasyonuna iniyordum. Bakın burada böyle dolaplar var.
Eğer eşyanız çoksa beş yüz yen vererek emanet dolaplarına eşyalarınızı bırakabiliyorsunuz. Bildiğim kadarıyla son derece güvenli oluyor. Burada da bir tane fotoğraf kabini var. Diyelim ki çok acil vesikalık fotoğrafa ihtiyacınız var. Burada direkt kendiniz vesikalık fotoğrafınızı çekebiliyorsunuz. Burada da telefonunuzu şarj edebiliyorsunuz büyük ihtimalle. Burada da yine teamLab'in reklamları var. Dün akşam odamı değiştirdim. Yine sekiz kişilik bir odada kalıyorum hostelde ama bu sefer alttaki yatakta uyuyorum ve dün gece geldiğimden beri ilk defa deliksiz bir uyku çektim. Gerçekten <laughs> klima yine birazcık bana yakın ama o kadar vurmuyor, o kadar etkilemiyor. Böyle devasa bir yere geldim. Herkes fotoğraf çekiyor zaten. Tasarıma bakar mısınız? Yani şu an kamerada benim gördüğüm gibi görmüyorsunuz büyük ihtimalle. Çünkü benim gördüğüm şey ve kamerada gösterilen şey biraz farklı. Aşırı gösterişli durmuyor mu ya? Müthiş. Şimdi müzenin içine girdim arkadaşlar. Burada böyle şey var, onu göstermek istedim. Baksanıza. Çok acayip. Arkadaşlar bu bölüme bayıldım. O kadar güzel şeyler var ki, o kadar yaratıcı şeyler var ki inanamadım. Bazıları çok eski, antik şeyler. Bazıları da Tokyo Üniversitesi'nin öğrencilerinin yaptığı şeyler. Mesela şunlar botanik sanatları ile ilgili çalışan öğrencilerin yaptığı çalışmalar. Harika şeyler var. Nasıl ücretsiz ben anlamış değilim. Müthiş ya gerçekten. Doğal taşlardan tutun, değişik hayvan figürlerine, taşlar, antik şeyler, tarihi kalıntılar hepsi inanılmaz görünüyor. Çok sevdim, çok beğendim. Tablolar falan da efsane. Çok güzel. Tokyo'ya gelirseniz bence buraya uğramalısınız. Eğer tarihe ve böyle eserlere ilginiz varsa gelebilirsiniz. Burada heykeltıraşların yaptığı şeyler. Baksanıza fosiller falan var burada. Köpek beyni bilmem ne. Bunlar hep üniversitelerde incelenen şeyler burada sergileniyor. Taşlar olsun. Baksanıza çok gerçek gibiler. Çok acayip.
Aa, baksanıza çok güzel. Bayılırım deniz kabuklarına. Küçükken hep toplardım. bin dokuz yüz seksen ile iki bin on bir arasında Malezya'da ve Filipinler'de toplanmış. Daha sonra kurutulmuşlar. Şimdi burada şey sergileniyor.
Evet arkadaşlar, ben şimdi müzeden çıktım. Gerçekten çok etkilendiğim bir müze oldu ve ücretsiz olmasına çok şaşırdım. Çünkü içeride gerçekten tarihi eserler, antika eserler, öğrencilerin yaptığı şeyler, o kadar ilginç şeyler vardı ki özellikle kuş bilimiyle ilgili çalışma yapan öğrencilerin yaptığı şeyler çok ilginçti ve geçmişten bu yana, e, Tokyo Üniversitesi tarafından ya da işte Tokyo'ya bir şekilde getirilmiş bazı böyle figürler vardı, numuneler vesaire vardı. Onları görmek çok ilginçti. Hani onların üzerinde yıllarca, e, çalışmışlar, etmişler ve daha sonrasında burada sergilenmeye başlanmış. İlginç hayvan figürleri, bitkiler, botanik bitkiler, mantarlar, o kadar garip şeyler vardı ki hayatım boyunca hiç görmediğim şeyler gördüm. Aynı zamanda öğrencilerin tasvir ettiği şeyler de vardı, sanat eserleri de vardı. Onlar da çok güzellerdi. İki katlı bir müze ve yaklaşık bir saat falan orada kaldım. Güzeldi. Birazcık alışveriş merkezini falan da gezdim. Şimdi ne yapsam diye düşünüyorum. Sanırım hostele doğru geçeceğim. Gördüğüm kadarıyla Japonya'daki McDonald's'larda ketçap mayonez verilmiyor. Hani sormadım ama büyük ihtimalle böyle verilmiyor ilk başta. Chicken teriyaki fileto aldım. Bunu yiyeceğim. Daha sonrasında düşüncelerimi sizinle paylaşırım. Arkamda çok insanlar olduğu için rahatsız olurlar diye yemek yerken çok çekim yapamıyorum. Japonya'da Kore gibi bu konuda birazcık hassas. O yüzden çıkınca düşüncelerimi paylaşacağım sizinle.
Arkadaşlar şimdi hamburgerciden çıktım. Ben çok beğendim. İlk defa teriyaki soslu bir tavuklu burger yedim ve aşırı lezzetliydi. Çok beğendim. Onu size öneririm. Eğer Japonya'ya gelecekseniz ondan yiyebilirsiniz. Çok değişik burgerler vardı. Bir de daha önce hiç görmedim ama burada makaron da satılıyor. McDonald's'ta makaron satıldığını ilk defa gördüm. Fiyatları da bayağı uygun. Zaten fişi de çekmiştim, onu da yayınlıyor olacağım. Onun dışında bayağı doydum. Size öneririm. Değişik içecekler vesaire de vardı. Şimdi hostele doğru gidiyorum. Günlük bu kadar. Yarın yine görüşürüz.